Şeytan ömür sermayeni bize boşu boşuna kullandırmaya çalışır. Bunu öyle sinsi kurnazlıklarla yapar ki insan dünyada kazandığım sanarken ahiretini kaybeder. Bakarsın adama tüm gününü işine sarf eder, şirketini biriken, birken ikiye, iki iken beşe katlar. Sonra da bendeki bu ticari zeka bana daha çok servetler kazandırır der. Halbuki bilmez ki şeytan sadece bir hakkı olan ömür sermayesini dünyanın geçici dakikalarını için harcatır. Hem elindeki tek sermayesi olan ömrünü alır, hem de ona kurnazlık yaptığını düşündürür. Böyle kurnazlık olur mu? Şeytan insanı nasıl da aldatıyor, nasıl da uyutuyor. Baki elmaslarla fani cam şişelerini aldırıyor. Sana ömür sermayeni çarçur ettiriyor. Sen de kendini kârda sanıyorsun. Acaba kim daha kurnaz? Şeytan mı sen mi? Bir kaide vardır. Feda ettiğin şey, feda edilen şeyin hükmünü alır. Eğer sen sevgini, eşin, gayretini, işin, cömertliğini, dostların için, vaktini, televizyondaki dizin, nefsini, dünya nefesini de dünyalıkların peşinde koşmak için feda edersen, feda ettiğin sevgin, gayretin, paran, vaktin, nefsin, nefesin de onlarla birlikte yok olup gidecektir. Çünkü feda edilen fanidir ve bir süre sonra hepsi fena bulup çürüyecektir. Çünkü sen tüm bunları sonsuz bir zata Celle Celaluhu feda edersen aynı şekilde hepsi sonsuzluk bulacaktır. Çünkü feda ettiğin şey feda edilenin rengini ve hükmünü alır. Eğer ben baki ruhumu geçici dünyaya feda edersem, bakiyi faniye feda ettiğimden ruhumu üç kuruş dünya için harcamış olurum. Madem öyle, feda ettiğimiz şey, feda edilen şeyin hükmünü alıyor, o zaman biz dünyaya hiç çalışmayalım mı? Bir şeyler biriktirmeyelim mi? Elbette çalışalım ama dünyada da ahiret hesabına çalışalım. Evimiz, işimiz, makamımız, gücümüz hepsi Allah Celle Celaluhu için, Allah'ın yolunda kullanmak için olsun. Bizler Allah bize hangi nimeti verdiyse o nimetin cinsinden şükrünü eda etmeyi öğrendiğimiz zaman bu denklemi de çözmüş olacağız.
Allah sana bir gün güzel konuşma yeteneği mi verdi? Allah için konuşacak, tüm kainata Allah'ı anlatacaksın. Organize etme yeteneği mi verdi? Ümmeti Allah'ın rızasını kazanmak için bir araya getirmede kullanacaksın. Mal, mülk, zenginlik mi verdi? Ya Rabbi, ben zenginliğim ile dinime hizmet edeceğim. İslam'ın yükselişini maddeden terakkiye de bağlıdır diyeceksin. Hasılı her şart ve durumda sen gayeni rızayı ilahiye yapacaksın. İşte böyle olursa Allah senin bütün yaptıklarını, çalışmalarını ahiret hesabına yazar ve senin bu niyetin kömürleri elmaslara çevirir. Yoksa dünyaya ne için çalışacaksın? Biraz daha lüks ve şatafatlar içinde ölmek için mi?